Celali Tuning YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Celali Tuning ve Celali Garage'ın bugünkü misafiri B M W E doksan. iki bin on bir model bir araç arkadaşlar. Makyajlı kasa üç serisi E doksan. Biz bu aracı teslim aldık. Ne yapacağız? Hemen sizlere onlardan bahsedelim. E doksanların orijinal teybi biliyorsunuz ekransız, pek bir fonksiyonu yok. Biz bu bölgeye karışmadan buraya yeni nesil F kasaların olduğu gibi multimedya ekran uygulaması yapacağız. Yine alta gelen modelimiz de mevcut. Onu daha önce YouTube kanalımızda paylaşmıştık. Ama üste geleni paylaşmak bugüne nasip oldu sizlerle arkadaşlar. Burayı bu kalıbın şeklinde keseceğiz. Daha sonra bu ekranımızı buraya orijinal bir şekilde oturtacağız. Ve buraya da bir adet iDriver joystick ekleyeceğiz. Aynı B M W bir serilerinde olduğu gibi, S seksen yedilerde olduğu gibi. Joystick'ten kontrollü, direksiyondan kontrollü, geri görüş kameralı on nokta yirmi beş inç dört RAM altmış dört hafıza sekiz çekirdek bir ürün uygulayacağız arkadaşlar. Bunun da montaj aşamalarını sizlere detaylı paylaşacağız. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Aracın yapılış aşamasıyla şu anki bitiş videosu çekiş tarihimiz farklı, teknik bir kamera sorunundan dolayı. Gelin hep birlikte cihazımızı tanıyalım.
Torpidoyu bu şekilde kestik arkadaşlar. Buraya orijinal plastik aparatıyla beraber on nokta yirmi beş inçlik Apple CarPlay'li geri görüş kameramızı multimedyamıza entegre ettik. Direksiyon tuşlarımız aktif şekilde çalışır arkadaşlar. Buraya bir adet joystick ekledik. Joystick'i yeni kasa B M W'lerdeki gibi kullanabiliyoruz. Bu görünümde zaten yeni kasa B M W'lerin görünümü F kasaları için. Cihaz dört RAM altmış dört hafıza sekiz çekirdek Apple CarPlay'li, Android on üç sürüme sahip. Android Auto mevcut kablosuz. Google haritalar, İşte YouTube'dan video izleme gibi navigasyon ve video uygulamaları da mevcut. Geri görüş kameramızı gösterelim. Geriye taktığımızda A H D geniş açılı kameramız devrede, direksiyon çizgilerimiz döner. Park sensörleri ekrana yansır. Joystick'imizi her alanda aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Tüm tuşlar aktif şekilde çalışıyor arkadaşlar. Alt taraftaki panel de yine aktif bir şekilde çalışır. Radyomuz vesaire orada kalır. İsterseniz bu aracın alt tarafa genel multimedyası da stoklarımızda mevcut. Şöyle torpidoda iki adet U S B'miz var. U S B'den video klip seyredebiliriz. Müzik dinleyebiliriz. Telefon görüşmelerimizi rahat bir şekilde yapabiliriz. Telefondan açtığımız müzikleri buradan sorunsuz bir şekilde dinleyebiliriz arkadaşlar. Ürünümüz kontağa bağlı zaten. Kontağı aldığımız zaman otomatikman kapanır. Herhangi bir akü eksiltme gibi durum söz konusu değildir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünü tüm Türkiye'ye gönderimini sağlıyoruz. Ortalama iki saat içerisinde İstanbul Esenyurt'ta bulunan mağazamıza gelerek randevu alarak gelirseniz montajını yapıp sizlere teslim ediyoruz. iki yıl garantili bir ürün arkadaşlar. w w w nokta celal tuning nokta com, N on bir Trendyol hepsi burada, sahibinden nokta com gibi online satış platformları üzerinden Celali Tuning markası adı altında ürünümüzü tedarik edebilirsiniz. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Celali Tuning ya da C L L Garaj olarak yaptığımız işleri, projeleri görebilirsiniz. Bu aracın hayalet ekranı, yeni tip M direksiyonu, iç ambiyansı, yıldız tavanı, iç renk değişimi, dış M Sport dönüşümü ya da M üç dönüşümü stoklarımızda mevcut, renk değişimi vesaire hepsini garajımızda bu hizmetleri sizlere sağlıyoruz. Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramızı söylüyorum. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detayları alabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizle kalın.